Konjonktürel olaylar neydi? Ee, NATO'nun desteklediği, Amerika'nın bizzat desteklediği, e, bizim FETÖ olarak e, bildiğimiz Fethullah Gülen casusluk örgütünün Türk Silahlı Kuvvetleri'nin içindeki NATO'cu subaylarla birlikte planladığı bir askeri darbe kalkışması oldu. Nasıl oldu? NATO'cu subaylar FETÖ'cülerle birlikte bu darbeyi planladılar. Fakat daha sonra NATO'cu subaylar geriye çekildiler ve FETÖ'cü subayları ortada e, bıraktılar ve kolayca e, tepelenen e, FETÖ'nün deşifre olmuş kanadı tamamen devletten tasfiye edildi. Diğer kanatları da renklendirme ismi verdikleri başka cemaatlere sızmak yoluyla e, kendilerini kaybettirdiler. Bir müddet sonra bu operasyonların hızı kesilince devlette tekrar görev almaya başladılar. Nasıl görev almaya başladılar? Biz şu cemaattendik, bu cemaattendik e, dediler ve devlet kurumlarına sızdılar. Peki devlet bunlara nasıl müsaade etti ya, bunlar bilinmiyor mu? Tabii ki biliniyordu. Fakat bunların bazı becerikli yanları vardı. Mesela ihaleler olsun, akçeli işler olsun, bunlar bu konu uzmanıdır ve e, kullanışlı insanlardır. E, bazı iftiraya dayalı büyük davalar olsun, bazı ekonomik olarak devletin menfaati değil de bazı çıkar gruplarının menfaatini savunacak akçeli işlerde bunlar uzman oldukları için, bu uzmanlıklarından faydalanmaları için bunların renklendirme adı altında devletin çeşitli kurumlarına sızmalarına göz yumuldu. Dediler ki bizim kontrolümüz altında, kontrolümüz altında bakıyoruz ama tabii kontrolümüzün altında bir rant meselesi var. Bunu e, tabii ki e, aşağı yukarı Türkiye'de gazete okuyan herkes e, düşünebiliyor. Peki özel nedenler e, neydi? Bir Rıza Zarrab diye bir adam bulundu. İran ambargosunu delmek için bu şahısla birlikte bir altın e, ticareti, bir e, daha önce Özal döneminde de yapılan bir hayali ihracat e, gibi bir e, yöntem e, bulundu. Buradan e, İran'la bir ticaret yapıldı. Bunun karşılığı altın olarak Türkiye'ye getirildi ve bu F B I'nin e, dikkatini çekti. Daha sonra işte C I A bu konuda bir araştırma yaptı. Bir rapor hazırladı. Amerikan Adalet Bakanlığı'na bu rapor ulaştı. Amerikan Adalet Bakanlığı'na bu rapor ulaşır, e, ulaşmaz. E, Adalet Bakanlığı ilgili birimlere yazı yazarak altı tane farklı Amerika'nın istihbarat örgütüne yazı yazarak bu konuyla ilgili delil toplama, bilgilendirme işlemine geçtiler. Tabii bu çok uzun bir e, süreç aldı.